Şok olacağımız olayların olacağı bir yıla giriyoruz.
Yıla gidiyoruz. Önümüzdeki dönem içerisinde bizi yoracak aylar var mı?
Var. Deprem hatlarıyla alakalı biraz daha kritik olan süreçler. Yani bir deprem hattı tetiklenmesi ülkenin pek çok yerinde olabilir gibi görünüyor Sercan.
Şener Hoca'nın da hoca öğrencisisin aynı zamanda. Şener Üşümezsoy. İstanbul için neler söylemek istiyorsun? Şener Hoca ile örtüşüyor mu acaba gördükleriniz, öngörüleriniz?
İstanbul için Silivri hattında yine tetiklenebilecek olan bir enerji alanı gündemde olabilir gibi görüyorum. İstanbul'u yine güvenli olarak ben de görüyorum baktığımız zaman. Daha çok Ege hattı, Kuzey Anadolu fay hattının olduğu hattaki İç Anadolu hattı ve Doğu hattımız bence biraz daha henüz bilmediğimiz konuların uzaylılarla alakalı bilgilerin açığa çıkacağı önemli bir, bir buçuk yıl yaşayacakmışız gibi görünüyor.
Hı hı. Efendim Sercan Kahveci ben, Çıkış'a hoş geldiniz. Çıkışta astroloji konuşmaya devam ediyoruz. Özlem Recep var bizlerle birlikte bu bölümde. Geçtiğimiz bölümü izlemeyenler varsa mutlaka dönüp izlesinler. Orada çok önemli öngörüler, burçlar ve 2025'in son aylarını nasıl geçireceğiniz konusunda önemli tiyolar diyelim. Onlar vardı. Mutlaka yorumlarınızı da bekliyoruz. Bu bölümde de 2026'yı konuşacağız. Geliyor, gelmekte olan çünkü çok fazla bir şey kalmadı. 2026'da neler yaşayacağız? Çok kısa bir özet şeklinde geçebiliriz belki ama daha sonraki programlarda daha detaylı bir şekilde 2026 koca bir yılı ele alacağız. Şöyle kısa bir giriş yapmak istiyoruz 2026'ya. Hoş geldin.
Hoş buldum Sercan.
2026 çoğu astrolog, benim yayınlarımda da çok değerli isimleri ağırlıyorum. Onlar da hep şöyle diyor. 2026 biraz daha böyle sancılı dönemler de var. Daha rahat geçireceğimiz dönemler de var. Nasıl geçecek 2026?
Valla kalbi çok iyi olan insanlar için özelinde kalbi merhamet yolundan geçen herkes için güzel geçeceğine ben inanıyorum. Bir kere öncelikle temennim bu. Ama dünya açısından, Türkiye açısından, bizler açısından tam anlamıyla değiştiğimiz, dönüştüğümüz önemli, kritik, hatta beklenmedik dönüşümlerin olacağı, yani şok olacağımız olayların olacağı bir yıla giriyoruz.
Yıla gidiyoruz. Peki şimdi 2026 dedik ya, sen de aynı zamanda jeoloji mühendisisin.
Evet.
Tabii deprem öngörüleri de yapıyorsun. Yani baktığımız zaman her ne kadar çoğu kişi eleştirdiğin de oluyor.
Hı hı.
Bunlar da tabii ki çoğu zaman haklı durumlardasın. Çoğu kişiye göre aman bu astrolog ne söylüyor diyenler de vardır. Olabilir. Ama şu dediğin şu doğru. Çok fazla panik yapmanın 3.2'lik deprem için, işte 2.0'lık deprem için insanları paniğe getirmeme konusunda ben de sana katılıyorum. O konuda haklısın. Şimdi jeoloji mühendisliği var bir tarafta, bir taraftan astroloji var, gökbilimi var. İkisini karşılaştırdığın zaman önümüzdeki dönem içerisinde Bizi yoracak aylar var mı?
Var. 2026 özelinde 2026'nın sonbahar süreci, hatta 2027'nin ilk döngüsü, 2027 yılının komple kapsayacak olan alanı deprem hatlarıyla alakalı biraz daha kritik olan süreçler.
Hı hı.
Yani böyle hani şu an can kayıpları olmadan ilerliyor.
Hı hı. Hı hı.
Allah korusun tabii.
Çok şükür.
Böyle bir temennimiz de yok bu arada. Yani şimdi korkuya da sevk etmek istemiyorum ama diğer depremleri incelediğimizde hani ve işin biraz jeoloji kısmını da işin içerisine kattığımızda iki verileri de böyle topladığım zaman bu hatları görüyorum ben.
Tabii tabii.
Ve o sürecin içerisinde yani 99 depremi tadında olabilecek olan süreçler, yani en son yaşadığımız mesela Hatay, Maraş depremi tadında olabilecek olan bir deprem hattı tetiklenmesi ülkenin pek çok yerinde olabilir gibi görünüyor Sercan.
2026 içinde diyorsun değil mi bunu?
Evet, evet, evet.
Yani ikinci yarısında mı daha çok?
Sonbahar süreci biraz kritik.
Sonbahar sürecinde.
Hatta maden ocakları, maden işletmecileri de biraz daha dikkatli olmalı. Yer altında yine yollar yapılan ya da ulaşım araçlarıyla alakalı olan tesisatlar yapılıyorsa yine dikkatli işletmeler kurulmalı, temkinli olunmalı. Madencilik, yeraltı ve deprem hatlarıyla alakalı 2026'nın son süreci biraz kritik görünüyor Sercan.
Denetimleri de tabii ki burada arttırmak, iş güvenliğini ön planda tutmak gerekiyor. Dediğin şeyler çok önemli aslında.
Kesinlikle öyle.
Genel anlamda bu yapılmalı zaten. Bu noktalarda biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor diyorsun.
Evet, evet maalesef.
Peki başka baktığımız zaman Türkiye ve dünya açısından bizi bekleyen önemli olaylar neler? Mesela tutulmalar 2026'nın hemen Ocak ayı ile itibariyle, Şubat ayı itibariyle ilk 2-3 ayını nasıl diyeyim öngörecek olursak burada sert etkiler yaratacak tutulma veya dolunay var mı?
Değişiyor. Hı hı. Var, var. Kova ve Aslan hattında artık tutulmalar başlayacak. Aks değişiyor.
Hı hı.
Balık ve Başak hattındaydı. Yine Balık Başak hattında tutulmalar yaşayacağız ama artık Kova ve Aslan hattına geçecek. Yani bu ne demek biliyor musun Sercan? Toplumları etkileyebilecek olan büyük olayların yaşanacağını gösteriyor, öngörüyor. Toprak birliktelikleriyle alakalı olan değişikliklerin öngörülebileceği bir sene olacağını, 1,5 yıl, bir yıl yaşanacağını anlatıyor. Mesela dünyayı yöneten liderlerin değişeceğiyle alakalı bir süreç aslına bakarsan başlıyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili olabilecek olan bir değişiklik döngüsünü öngörebiliriz.
Hı hı.
Onların içlerinde yaşanacakları krizleri, iç karışıklıkları öngörebiliriz mesela.
Amerika'da.
Amerika'da. Amerika'nın değişmesi demek pek çok şeyin değişmesi demek aslına bakarsan.
Tabii dünya.
Aynen öyle ve Rusya özelinde de yine bazı değişikliklerle alakalı gündemde olabilir. Ama Rusya'da böyle çok büyük bir değişiklik değil de şunun gibi, yani hani Putin'in mesela rahatsızlanmasıyla alakalı olan konular gündemde olabilir. Orada böyle hani Rusya farklı kararlar alırken bu Rusya'nın alacağı kararlar değil galiba falan diyeceğiz biz. Yani biraz hani Fark etmeden kararlar.
Putin'den beklemediğimiz kararlar mı gelecek?
Aynen öyle.
Hı.
Beklemediğimiz kararlar gelecek ve hani şaşıracağız çünkü Putin her seferinde böyle bir ataktadır, hani işte orayı patlatayım, burayı patlatayım şeklinde.
Evet, evet.
Böyle bir enerji alanı var. Ben biraz daha şeye de dikkat etmek istiyorum.
Merhamete mi gelecek? Biraz merhametli mi olacak bilmiyorum.
<laughs> Biraz, evet, biraz çünkü dünyadaki toprak sınırlarının değişmesiyle alakalı da bir projelenme var aslında.
Öyle bir şey herhalde.
Biz bunu şu an farkında değiliz.
Hı hı.
Yani belki hani çok büyük olan karar veren <laughs> merciler varsa bunlar belki hani gündemdeyken toplumlar da ne oluyor diyeceği bir döngü yaşanacak ve birlik beraberlik enerjisinde olan pek çok ülke kazanır bu sürecin içerisinde.
Hı hı. Döngü yaşayacak.
Bu kere bu çok önemli. Ama bu Tokyo Kore hattı falan böyle işte ya da İran hattında falan nükleer silahlanmayla alakalı olabilecek konulara biraz parmak basmak gerekir yine 2026 özelinde.
Hı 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 hı.
Çünkü nükleer savaşlar ve nükleer patlamalarla alakalı temkinli, dikkatli olunması gereken bir hattan geçiyoruz. Mesela yine bu ay özelinde nükleerle ilgili santrallere dikkat edilmesi gerekiyor gibi bir hatta dikkat çekmiştim. Şimdi Çin'de mesela bir nükleer santral kurulumu gündemde.
Evet.
Ama 2026'da bu nereye doğru gider? Ya da nükleer savaş silahları olan, kimyasal savaş silahları olan ülkeler. Çünkü büyük bir karışıklık döngüsü bekliyorum ben Sercan işin özelinde. Bu silahlanmaları kullanırlar mı, kullanmazlar mı? Nereye doğru gider? Bu çok önemli. Aynı zamanda insan hakları, Birleşmiş Milletler, işte pek çok anlaşmanın değişmesiyle alakalı, hak hukukun değişmesiyle alakalı da bir döngü bizleri bekliyor bu sürecin içerisinde dünya açısından.
Hı hı.
Ülkemiz açısındansa ülkemizde de daha böyle sınırların hani sınırlar özelinde daha da güçleneceğimiz bir süreci yaşayacağız ama kendi içimizde birlik ve beraberlik enerjisi çok önemli. Çünkü 1980'leri biraz andırıyor bu tutulma hatları Sercan.
Hı hı. Hı hı.
Yani o konu biraz temkinli ve dikkatli olunması gerekiyor.
Yani aslında sen o tarafsın, sen bu tarafsın demektense şu dönem içerisinde özellikle birlik ve beraberlik adına önemli adımların atılabileceği bir dönem olması gerekir diyorsun.
Kesinlikle öyle. Yani birlik
Böyle bir dönem olması için zaten ülkemiz açısından da çok önemli olacaktır diyorsun yani.
çok önemli. Hem de nasıl.
Hı hı. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Hem de nasıl.
Özellikle siyasilerin daha çok dikkat etmesi gerekiyor tabii ki. Siyasilerin söylemlerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Toplumu kutuplaştırılacak şekilde söylemlerde bulunmamaları gerekiyor.
Bulunmamaları gerekiyor.
Bunun da özellikle 2026 içinde altını bir kez daha çizmiş olalım.
Kesinlikle ve liderlerle alakalı da Orta Doğu hattında önemli değişiklikler devam edecek bu arada Sercan. Ve liderlerin de kendi özelinde hani geçtiğimiz dönemlerde suikastlerle ilgili olan olaylar oluyordu ya, hani çok önceki senelerden bahsediyorum.
Hı hı hı.
Bu 2026-27 özelinde kendilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yani yanlarında beraber çalıştıkları kişileri çok iyi incelemeliler. Gerekirse hakikaten daha farklı önlemler almalılar.
Ve bazı şeyler için temkinli, dikkatli olmaları gerektiğini söylemek gerekebilir. Yani özellikle bindikleri, indikleri araçlara dikkat etmeleri lazım.
Evet. Peki ne diyorsun? Hep konuşulur ya İstanbul. Az önce depremden bahsettik ya biraz. Genel anlamda bir risk barındırıyor diyorsun. İstanbul için böyle bir öngörün var mı? Şener Hoca biliyorsun 6,5'luk depremi geçmez diyor İstanbul'da yaşanacak deprem. Şener Hoca'nın da hoca öğrencisisin aynı zamanda. Şener Üşümezsoy'un çok severiz kendisini.
Evet.
6,5'luk bir deprem öngörüyor İstanbul'da. En büyüğü o olur diyor. Şimdi onun öğrencisi olarak hem de astrolojiye, gökbilimine gerçekten önem veren birisi olarak, öngörülerinde çok başarılı tespitler yapan biri olarak İstanbul için neler söylemek istiyorsun? Şener Hoca ile örtüşüyor mu acaba gördükleriniz, öngörüleriniz?
Şöyle, İstanbul için Silivri hattında yine tetiklenebilecek olan bir enerji alanı gündemde olabilir gibi görüyorum. Ama İstanbul'u yine güvenli olarak ben de görüyorum baktığımız zaman. Daha çok Ege hattı, Kuzey Anadolu fay hattının olduğu hattaki İç Anadolu hattı ve Doğu hattımız bence biraz daha bu sürecin içerisinde yine tetiklenebilir gibi görünüyor. Göksel anlamda da bu enerji alanlarının aktif olacağını göreceğiz önümüzdeki süreç içerisinde.
Hı hı.
Hı hı.
İnşallah zaten bu şekilde çok büyük depremler görmeyiz. Biz de bunu umuyoruz. Şimdi 2026 yılında 2025'te olduğu gibi kötü olaylarda, iyi olaylar da yaşanabiliyor. Tabii gökyüzünden bunu öngörmek de mümkün olabiliyor bazen. 2026 yılı için tabii hep böyle deprem etki, sert etki değil de olumlu gelişmeler yaşanacak dönemler var mı?
Var var. Özellikle tıbbi alanda olacak olan konularda çok güzel gelişmeler yaşanacak.
Hı hı.
Organ nakli, önemli tedavisel konularda sonuç bulunamamış olan kanser hastalıklarında ya da işte kronik rahatsızlıklarda, gen hastalıklarında tedavisel süreçleriyle ilgili olumlu keşifler yaşanacak ve önemli belki işte bir nakil gündemde olacak.
Hı hı.
Yeni bir nakil çeşidi olabilir, yeni bir ilaç olabilir Sercan. İnsanlığa hizmet edecek olan her şeyin bu dönem içerisinde faydayla geleceğini göreceğimiz bir 2026 yılı yaşayacağız açıkçası. Bunun haricinde de uzay yoluyla alakalı, uzaylılarla alakalı olabilecek olan gelişmeler yaşanacak. Şu anda da gündemde mesela Atlas 3
Evet, evet. 3i herhalde.
i var.
Atlas 3i var.
Evet, Atlas 3i var. Hani şimdi işte belki şey konusu gündemde olabilir. Hani gerçek mi bu, uzaylılar mı, değiller mi falan filan gibi. Aslında biraz hazırlık yapıyoruz biliyor musun? Yani Kova Aslan aksındaki tutulmalara hazırlık yapıyoruz.
Hı hı.
Bu tür bilgiler Rusya'da ve Amerika'da gizli bir şekilde tutuluyor. Biraz insanları hazırlıyorlar galiba. Ben biraz onu görüyorum.
Evet.
Yani hani dış dünya ile alakalı bağlantıları kurulmasıyla ilgili biraz daha hazırlandığımız ve bazı gerçekleri fark edebileceğimiz, bazı hani neyin nerede nasıl olduğunu henüz bilmediğimiz konuların uzaylılarla alakalı bilgilerin açığa çıkacağı önemli bir 1,5 yıl yaşayacakmışız gibi görünüyor.
Hı hı.
Sadece bunlarla da kalmayacak. Özellikle 2026'nın son sürecinde Uzay madenciliği ve uzay yolundaki silahlanmayla alakalı olan bir ticaret gündeme gelecek.
O da çok önemli. Yani şu anda bizi izleyecek muhtemelen Ali Bektan var. O da gazeteci. Çok önemli kitapları var uzay bilimiyle ilgili. Hatta Rusların uzayda yapmış olduğu çalışmalar, onların orada bir üs kurmaya çalışmaları, bunlarla ilgili çok önemli tespitleri var. Maden keza o şekilde. Uzaydaki madenler çok önemli. Onlarla ilgili de çalışmalardan bahsediyordu yıllar önce ama şimdi senin dediğinle örtüşen şey onların tetiklenme döneminde olmamız.
Kesinlikle.
Yani onları daha çok konuşacağımız bir döneme gireceğiz değil mi 2026 içerisinde?
Hem de öyle böyle değil. Yani tam gerçeklerle karşı karşıya kalacağız. Ve bu gelişmeler aslında ha evet ya korkulacak gibi de değilmiş dedirten olaylar yaşatırken bir kısmından da biraz ürpereceğiz galiba Sercan. Yani aynen öyle.
Çok önemli şeyler söylüyorsun şu anda ama. Yani uzay çağında uzaylılarla belki de karşılaşabiliriz 2026'da.
Hem de nasıl?
Onun tüyolarını daha sonraki bölümlerde alırız artık. Şu var.
Ufacık bir şey değinebilir miyim yalnız?
Tabii söyle mutlaka. Çok merak ettim.
Mesela bu göktaşlarıyla ilgili, asteroidlerle ilgili derler ki hani şu an mesela şimdi de gündemde işte uzay yol aracı mı değil mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Aslında dış dünyanın bir etkisi var. Biz astrologlar, özellikle karma astrologlar şeye bakıyoruz. Asteroidlerin geçişlerinde arkalarında kuyruklarında çıkartmış olduğu ışıklar var. Ve onlar bir şekilde dünyaya temas ediyor, düşüyor ya hani parçaları bir şekilde ve dünyada olaylar gerçekleşmeye başlıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani renklerini takip ediyoruz. Şimdi renklerini takip ederken gerçekleşen bazı olaylar var ya, işte şifa bulduğumuz, mesela korona döngüsünden sonra asteroid geçişiyle birlikte yeşil bir ışık vardı.
Evet.
O geçişle birlikte şifa bulduğumuz bir dönemi yaşadık sonrasında. Dedik ki bu asteroid geçtiyse tamam, işte biz şimdi şifa bulduğumuz dönemi yaşıyoruz.
Şifayı bulduk.
O zaman ben şuna inanıyorum biraz da, biliyor musun Sercan? Dış dünyanın gerçekten bir etkisi var. Yani bu gemi olsun, olmasın, hani gönderdikleri bir şeyler bize tedavisel ya da savaşlarla alakalı ya da kaotik olaylarla alakalı bir şeyler yapıyorsa, etki ediyorsa dış dünyanın etkisi var demektir.
Hı hı. Bir dokunuş var oradan yani.
Kesinlikle öyle.
Önümüzdeki dönemde 2026'da Özlem Recep çok önemli öngörülerde bulundu. Belki de uzaylılarla karşılaşabiliriz o öngörüleri biraz okuyacak olursak. 2026'da uzaylıları çok konuşacağız anlaşılan. Ve şu da var, uzay madenciliği, uzayda üs kurma, uzay savaşları belki de yine 2026'da çok konuşulanlar arasında olacak gibi gözüküyor. Bakalım korkmayacağız diyorsun ama 2025'te belki de tabii korkacağımız dönemler de olacak diyorsun. 2025 şu dönemdeki süreç belki de birkaç aylık süreçte bunların ortaya çıkması yavaş yavaş o süreci hazırlamak değil mi belki de normalleşme sürecine.
Kesinlikle öyle.
Artık biz diyoruz ya biz zaten bunu biliyorduk mu diyeceğiz yani.
Hem de öyle. Yani işte Doktor Levi miydi?
Yani
Öyle bir adam hani açıklama yapıyor ya sürekli baktığında.
evet. Evet evet.
Bunu bilerek yapıyorlar aslında yani. Hazırladıkları bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Aslında çoktan iletişimdeler. Çoktan pek çok şey oluyor. Çoktan kaçırılma vakaları gündemde, çiplenenler gündemde. Bunlar mesela yani şeylerde bile çıkıyor.
Yıllardır Konuşuluyor bir de yani bunlar.
Konuşuluyor ve ispatlanıldı da yani hani röntgen filmlerinde bile çıkıyor pek çok noktada.
Evet.
Yani dış dünyayla bir temas var. Zaten yani yıldız tozlarından ibaretiz Sercan.
Evet.
Ama bazı bilgilerin açığa çıkma döngüsü tam da şimdi gibi görünüyor.
Evet. 2026 çok önemli olaylara gebe diyorsun yani. Bakacağız uzaylılar konusunda özellikle daha geniş programlarda bunları da ele alacağız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum gelmiş olduğun için.
Ben teşekkür ederim Sercan.
İlk bölümü de izlemeyenler varsa o bölüme de dönsünler. Çok geniş kapsamlı bir bölümdü. Mutlaka onu da izleyin ve yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Özlem Recep bizlerle birlikteydi, astrolog. Çok önemli öngörüleri yine bu bölümde bizlerle paylaştı. Görüşmek üzere. Çıkış'a da abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.